<clears throat> Teşekkür ederim Bilgehan. Ee, öncelikle e, Ramazan Hoca'nın ve Gökhan Hoca'nın iki önemli yönünü meselenin ortaya koyduğunu gördük. Ee, bir tanesi İsrail'in aslında uygulamaları Filistin toprakları üzerinde bugüne kadar. Ramazan Hoca esasen onlardan bahsetti. Ee, Gökhan Hoca da şu günlerde aslında İsrail'de iç siyaset ne durumdaydı bu e, olaylar başlamadan önce e, onu ortaya koydu. Bunlar çok ilişkili hususlar. Yani Hamas'ın e, yedi Ekim e, Cumartesi günü sabahı başlattığı e, eylemlerin bir nevi e, çerçevesini e, oluşturuyor. E, bu açıdan da e, çok değerli hususlar bunlar meseleyi anlamak açısından. Bir de ben de buna aslında hani hukuken e, Filistin'de durum neydi öncesinde biraz ondan bahsedip daha sonra da şu yaşadıklarımızın ve yaşayabileceklerimizin hukuken ne anlama geldiğini e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle İsrail biliyorsunuz bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kurulurken esasen bağlayıcı olmayan bir B M Genel Kurulu kararına dayandırıldı. yüz seksen bir sayılı karar. Bu karar aslında e, işte Filistin topraklarında kurulacak Yahudi devletine bir bölge e, tahsis ediyor idi. Yani bu kararın kendisi bir Yahudi devleti kurmuyordu ama Yahudi devletinin kurulacağı bir bölge e, tarif ediyor idi. Öbür taraftan Arap devletinin kurulacağı bir bölge tarif ediyor idi. Kudüs'ü uluslararası bir statüye koyuyor idi. Fakat İsrail kurulduğu zaman e, ve sonrasında bu yüz seksen bir sayılı karar her ne kadar bunun önünü açıyor gibi gözükse de e, bu karar hiçbir zaman doğru dürüst e, takip edilmedi. E, özellikle bin dokuz yüz altmış yedi Savaşı'nda e, savaşıyla beraber, beraber e, İsrail bunun çok ötesine geçti. Bugün işgal altındaki topraklar dediğimiz e, İsrail'in kontrol ettiği ama esasen Filistin toprakları olan bir e, geniş bir bölge var her Filistin e, bölgesinde. Bu işte birçok yerde var. Yani Kudüs'ün bizatihi kendisi de e, öyle kabul ediliyor. İşgal altındaki topraklar statüsü içerisinde. Burada da e, uzun süredir Yahudi e, yerleşimciler yerleştiriliyor. Bunun yarattığı büyük bir gerilim var her şeyden önce. E, bütün bunlar oldu. E, yani Filistin topraklarında İsrail'in fiili varlığı e, esasen her yerde göze çarpıyor zaten. E, İsrail askerlerinin mevcudiyeti, işte hani Mescid-i Aksa'ya girmek isteseniz de e, bir İsrail askerlerinin kontrolünden geçerek giriyorsunuz. E, Kudüs, Batı Kudüs ayrımı da çok fazla kalmamış. Fiilen e, İsrail her yerde. E, bütün bu çerçeve içerisinde e, bir de e, Batı Şeria var. E, pardon, Gazze Şeridi var. Gazze Şeridi Akdeniz kenarında yaklaşık kırk kilometre kadar uzanabilen ancak en derinlemesine de on iki kilometre kadar giden daracık bir Filistin toprağı, geriye kalmış Filistin toprağından bahsediyoruz. Burada tabii rakamlar değişik olabilir ama yaklaşık iki milyon insanın yaşadığı söyleniyor. iki milyon Filistinli yaşıyor burada ya da yaşamaya çalışıyor diyelim. Çok zor şartlar, zira e, iki bin yediden beri İsrail bir abluka uyguluyor. Yani oraya ne giriyor, e, oradan ne e, dışarıya çıkabilir, bunları kontrol ediyor. Hatta önemli bir bölgede de duvar inşaatı söz konusu oldu e, Filistin'in bu bölgesinde. E, dolayısıyla bunun da yarattığı ciddi bir e, gerilim var şüphesiz ki. E, bütün bunlar uzun süredir devam ediyor. E, ve e, aslında yani İsrail içerisinde iki devletli çözüm ne kadar tartışılır haldeydi, o da bir miktar üzerinde durulması gerekiyor. Çünkü artık sanıyorum çok da iki devletli çözümü bile e, İsrail tartışma gereği hissetmiyor. Çünkü hemen hemen her yerde kontrolü sağlamış durumda. Hani bundan sonra ne olur ne biter, e, o başka bir e, siyasi bir e, tartışma konusu. Fakat Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu olaylar üzerine yaptığı açıklamada vurguladığı iki devletli çözümün ne kadar önemli olduğunu gösterdi bu olaylar demesi gerçekten çok manidar. Çünkü hani bu olmadan biraz önce tarif ettiğim hususlar sonu gelmez gerilimler üretiyor. Ve sonuçta neyin ne zaman başlayacağı, yani bir bakarsınız Mescid-i Aksa'da ortaya çıkabiliyor bu gerilimin patlaması, bir bakarsınız Ramallah'ta ortaya çıkabiliyor, bir bakarsınız El Halil'de ortaya çıkabiliyor, bir bakıyorsunuz Gazze'de ortaya çıkabiliyor. Bu maalesef böyle gidiyor. Şimdi bu tabii yani gerçekten uluslararası hukuk açısından Birleşmiş Milletler kararlarına da e, baktığımız zaman şu an Filistin'de zaten hukuken sınırları belli olmayan, sınırları muğlaklaşmış, hatta çoğu kez kaybolmuş, tamamen hukuk dışı durumların söz konusu olduğu bir coğrafyadan bahsediyor. Böyle bir coğrafyada sınırların gerçekten üzerinde uzlaşılmadığı, çözülmediği bir coğrafyada gerilimin çıkması an meselesidir zaten. Bu bundan sonra da maalesef böyle bir tehlikeyi barındırıyor. Şimdi e, bunun üzerine e, işte biraz da söylendiği gibi İsrail'in hiç beklemediği bir anda e, Hamas e, Gazze şeridinden e, geriye kalan bölgelere doğru bir askeri operasyon ya da askeri saldırı başlattı. E, bu değişik yöntemler kullanıldı. Kimisi e, işte o roketlerin fırlatılması, hatta Tel Aviv'in değişik yerlerinin vurulması gibi e, işte sivillerin, askerlerin e, hayatına mal olduğu söylenen, hatta işte kaçırma eylemlerinin olduğu bir yoğun bir e, bir günden bahsediyoruz, cumartesi gününden. E, işte ayrıca cumartesi gününün de hani e, Yahudiler için ne anlama geldiğini de hani biliyoruz. Şimdi bütün bunlar oldu. Ben şimdi tabii Hamas'la El-Kaide'yi örtüştürdüğüm açısından söylemiyorum kesinlikle ama İsrail açısından bakıldığı zaman sanki bu İsrail'in on bir Eylül'ü gibi oldu. Yani hiç beklenmedik bir anda, hiç beklenmedik büyüklükte bir zarar veren, hatta İsrail'in o güvenlik devleti imajını da sarsan e, bir durum yarattı. Kaldı ki işte Gökhan Hoca da bahsetti. İsrail'in iç politikası zaten karışıktı. Yani altı aydan fazladır devam eden protesto gösterileri var e, Netanyahu hükümetine karşı. Çünkü Netanyahu hükümetinin yapmaya çalıştığı hukuk reformlarının bir kısmı toplumun belli bir kesimince şiddetle reddediliyor idi. İsrail'de zaten e, mevcut Netanyahu hükümetinin, yani o işte hem kendisinin hem de ortağı olunan devlet e, partilerin ciddi aşırı milliyetçi olduğu kabul edilen partilerin bir araya gelmiş olmasını yarattığı hem Filistin tarafında hem de İsrail'in kendi içinde bazı gerilimler vardı şüphesiz ki. Şimdi bütün bunlar bir araya gelince maalesef böyle herkesi üzen, sonuçları itibariyle herkesi üzen olaylar meydana geldi ve gelmeye devam ediyor. Şimdi burada hukuken baktığım zaman benim özellikle bu dakikadan sonra e, İsrail'in e, yap, yapacakları konusundaki e, bazı değerlendirmeleri ortaya koymak lazım. Şimdi e, Hamas'ın yaptığı eylemlerin e, İsrail adına bir meşru müdafaa hakkı doğurduğu konusunda sanıyorum çok fazla bir e, şüpheye yer yok hukuki olarak baktığınız zaman. Zira hani biz Filistin'i ayrı bir e, devlet olarak e, sayıyoruz ve oradan İsrail'e doğru bir e, işte askeri bir e, eylem gerçekleştirildiği durumda bir tarafta kendisini savunma hakkına sahip. Burada e, benim endişem, e, yani bunu özellikle vurgulamak istiyorum, hukuken bu çok önemli bir husus. Benim endişem bu meşru müdafaa hakkına ilişkin e, uygulamaların nereye kadar gideceği meselesi. Burasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bugüne kadar hayatını kaybetmiş insanların yarattığı üzüntüler bir tarafa, bundan sonrası için ne yapmak gerekir konusunda işte biraz hukuken orada e, çok şey söylemek gerekir. Yani şu an aslında kim ne yaptı, hukuken ne ifade ediyordu meselesini tartışmaktan daha önemli. E, kaldı ki hem İsrail'in yaptıklarını hem Hamas'ın ya da diğer e, Filistinlilerin yaptıklarını hukuken analiz etmek e, gerekir ve onun için uzun uzun konuşulabilir. Fakat şu an daha öncelikli bir konu bundan sonra olacakların hukuken e, nereye kadar gitmesi gerektiği meselesinin altını çizmektir. Şimdi İsrail e, kendi açısından bir meşru müdafaa hakkı kullanıyor ama Ben İsrail'in birkaç husustan baktığım zaman bu sınırlarla bağlı kalıp kalmayacağı konusunda bazı endişeler duyuyorum. Bir tanesi işte başta Netanyahu olmak üzere Başbakan Netanyahu'nun yaptığı açıklamalar sanki meşru müdafaa hakkının ötesine geçen beyanlar ifade ediyor. Mesela işte cezalandırmaktan, işte intikam almaktan bahseden kavramlar kullanılıyor. Ee, bizzat işte İsrail Başbakanı tarafından bunlar e, uluslararası hukuk açısından değerlendirildiği zaman bu kavramlar hukuki kavramlar değil. Yani bir devletin e, meşru müdafaa hakkı bağlamında intikam nitelikli, cezalandırma nitelikli eylemleri bu, bu hakkın kapsamı içerisinde değil. Biraz sonra bahsedeceğim kısaca meşru müdafaa hakkı ne ifade ediyor, nerede kalınması gerekiyor. Şimdi bir tanesi bu. İki, ikincisi işte iç politikadaki durum tarif edildi. Benim endişem, Netanyahu hükümeti zaten siyaseten zor durumda iken acaba bunu bir fırsat görüp e, aşırıya kaçıp kendisinin ne kadar e, işte güvenlikçi ve güçlü bir hükümet olduğunu göstermek adına acaba bu hukuki sınırları aşırı zorlar mı, geçer mi endişesi e, karşımızda duruyor. Kaldı ki e, İsrail ordusunun sözcüsünün konuşmasını e, dinledim ben e, sabah itibariyle. İşte e, işte Hamas militanlarının e, okullarda, camilerde, e, işte konutlarda saklandığını iddia ediyor ve dolayısıyla hepsi bizim hedefimizdir anlamına gelen e, şeyler söylüyor. Öbür taraftan e, sivillerin Gazze'yi boşaltması gerektiğinden bahsediliyor. Yani bu aslında Gazze'nin de fiilen e, İsrail'in kontrolüne girme ihtimaliyle karşı karşıya olduğunu ve bunun daha sonra yaratacağı gerginlikleri düşününce gerçekten gidişatın da endişe verici olduğunu görüyoruz. Şimdi burada İsrail'den beklentinin, e, dediğim gibi hani bugüne kadar yaşa, cumartesiden bu tarafa yaşananları bir kenara koyuyorum. Onun değerlendirmesi ayrı ama İsrail'in bilmesi, özellikle İsrail bağlamında vurgulanması gereken husus şu: meşru müdafaa hakkının sınırları nelerdir? Bunun altının ciddi anlamda çizilmesi lazım. Bir kere e, meşru müdafaa hakkının yazılı bir metni var. Birleşmiş Milletleri kuran Anlaşmanın elli birinci maddesi meşru müdafaa hakkının ne anlama geldiğini söylüyor bize. Şimdi o maddeye baktığımız zaman e, kaldı ki o maddenin daha genişi bir şekilde yorumlanıyor. Birazdan onunla da bahsedeceğim. Bir kere mevcut bir saldırının olması lazım. Ee, örneğin İsrail'e karşı mevcut devam eden bir saldırının olması gerekiyor. Yani Hamas'ın gerçekten şu an e, bir saldırı yapıp yapmadığı e, hususu burada, yani saldırıya devam edip etmediği meselesi burada önem kazanıyor. Bunun bir şekilde değerlendirilmesi lazım. İkincisi, Devletlerin kendini savunma hakkı tek başlarına yapılabileceği gibi birlikte de yapılabilir. Bu bağlamda benim aklıma Amerika Birleşik Devletleri'nin son iki gündür yaptığı beyanatlar geliyor. Yani acaba Amerika Birleşik Devletleri bu işe bu şekilde mi karışmak istiyor? Yani bir nevi İsrail'in meşru müdafaa hakkını beraber yürüteceğiz şeklinden bir şey demeye çalışıyor. Bunun da bu açıdan değerlendirilmesi lazım. Öte yandan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi bir karar alabilirse bu İsrail'in meşru müdafaa hakkının burada durması gerekiyor ama Güvenlik Konseyi'nin bir karar alamayacağı gibi net bir durum var ortada. Şimdi bundan sonra söyleyeceklerim daha önemli. elli birinci madde açıkça beyan etmese de meşru müdafaa hakkı bir orantılılık gerektirir. Bu doğal olan meşru müdafaa hakkı diyor Birleşmiş Milletler Anlaşması'nın elli birinci maddesi. Bu doğal olma demek hukukta zaten mevcut olan meşru müdafaa hakkı demek. Orada bu saydığım unsurlara bir de orantılılık unsurunun daha eklenmesi gerekiyor. Bu da size yapılan saldırının saldırıya orantılı bir şekilde karşılık vermeniz gerekiyor. Onu aşan, onun çok çok ötesine geçen bir sal, bir karşı koyuşun meşru müdafaa hakkının sınırlarının dışına çıktığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Ee, yani size kullanılanla sizin karşı tarafa kullandığınız arasında bir orantılılık olması lazım. Bu orantılılığı da saldırıyı durdurma kriteri belirler. Zira ikinci husus da mevcut saldırıya verilecek karşının saldırıyı durduracak ve bertaraf edecek ölçekte olması gerekiyor. Hani e, cezalandırma, intikam alma noktasına değil, saldırıyı durdurma noktasına kadar bir e, güç kullanımından bahsediyor olmamız gerekiyor. Şimdi bunları düşündüğümüz zaman İsrail'in gerçekten nerede durması gerektiği konusu çok önemli. Karşınızda e, benim görebildiğim kadarıyla, tabii askeri uzmanlar daha iyi değerlendirecektir bunu, bu söylediğim hususları değerlendirirken, yani Hamas'ın saldırılarının durdurulup durdurulmadığı, bu devam eden saldırının bertaraf edilip edilmediği meselesi burada çok önemli. Onun ötesine geçip e, cezalandırmaya dönük eylemler meşru müdafaa hakkının sınırlarını aşacaktır. Burada da meşruiyetin meşru müdafaa hakkı sınırları içerisinde bir meşruiyet olduğunu unutmamamız lazım. Dünya basını e, işte cumartesi günü yaşananların e, kamuoyuna yansıtılmasını e, sağlarken sanki böyle hani bu eylemlere karşı yapılacak her türlü, her büyük çaptaki eylemin meşru olabileceği gibi bir imaj da yaratıyor. Bu doğru değil. Yani bu zaten hem doğru değil hem de gelecek açısından sonuçları faydalı olacak bir husus değil. Eğer İsrail aşırı güç kullanma yoluna giderse bu yeni gerginliklere, yeni çatışmalara yol açar. Burada benim hukuken her devletin meşru müdafaa hakkını kullanıp saldırıyı durdurduktan sonra barışçıl yöntemlere başvurmasının bir hukuki zorunluluk olduğunu, işte önce ateşkes, sonra acaba ne yapılabilir bu sorunun çözülmesi için bağlamında barışçıl yöntemlerin kullanılmasının Birleşmiş Milletler Antlaşması'nın temel prensiplerinden, getirdiği temel yükümlülüklerden birisi olduğunu vurgulamam gerekir. E, kaldı ki e, başta söylediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanı'nın iki devletli çözüm vurgusu işte tam olarak buraya tesadüf ediyor. Ne anlamda tesadüf ediyor? Yani Filistin topraklarında hiç olmazsa bir Filistin devletinin de kurulmuş olması yüz seksen bir sayılı kararın bir gereği. E, o takdirde bu sağlanmadığı ölçüde maalesef bu gerginlikler hep devam edecek. Bu yaşanan dramlar hep devam edecek. E, kaldı ki e, siz Filistinlileri İsrail içerisinde bir azınlık grup haline getirebilmiş olsanız bile hukuki olarak, bu sosyolojik olarak e, çatışmaların önlenmesi ve kalıcı barışın sağlanması anlamına da gelmeyebilir. E, hukuken e, adil bir çözüm olması gerekiyor ki o zaman kalıcı bir barış tesis edilebilsin. E, burada adaletli çözümün ne olduğu konusu insanların görmezden gelebileceği ama kendisini asla unutturmayan bir husustur. Eğer adil olmayan bir çözümü çözüm diye e, sunarsanız o zaman gerçekten siz belki bu sorunu unutmaya kalkışabilirsiniz ama o sorun sizi asla unutturmaz kendisini. Yine e, hukuk dışı faaliyetler, eylemler, uygulamalar karşımıza çıkar. E, insanlar hayatını kaybeder, zulümler yaşanır, yokluklar yaşanır. Ben bu yaşanan e, üzücü olayların bu şekilde bağlanmasının hukuki bir gereklilik olduğunu ve aynı zamanda gelecek açısından da doğru olanın, adil olanın da bu olacağını düşünüyorum. Belki Filistin meselesini ciddi anlamda tekrar konuşmanın bir zamanıdır e, çözüm bağlamında. Zira çözüm bağlamında konuşulmayalı çok oldu. Neredeyse unutulun, unutulacak bir sorun haline gelmişti. Bence bunu özellikle Türkiye gibi ülkelerin de desteğiyle, İsrail'le yapacakları temaslarla, diğer Filistinlilerle yapacakları temaslarla gerçekten tam da bu noktada bazen kötü büyük krizlerin iyi e, kapılar açtığını da tarihte gördük. Umarım ben öyle olur diye düşünüyorum.